Ben Deniz Üstündağ, Sarı Bezli Kadınlar için kendi kitabımın son sözünü okuyorum. Tut Elimden Anne, kitabımın son sözü. Yıllarca uzun zamanımı kendimi keşfetmek ve dönüştürmekle geçirsem de hala mükemmel değilim. Kendimi harap ettiğim, isyan ettiğim zamanlardan geçtim. Yılmadım, bir ara verip yeniden başladım. Ne istediğimi bilip beklenenlerden ziyade kendi rotama kilitlendim. İnandım, şükrettim. Elimden gelenin en iyisini yapmak için kendimi zorladığım anlar oldu. Tüm bunlara rağmen mükemmel olamadım. İnsanlara karşı koşulsuz sevgiyi hala deneyimleyemedim. Her şeye rağmen vazgeçmedim. Ve daha keşfedeceğim, öğreneceğim, deneyimleyeceğim ve değiştireceğim çok şey var. Her şey iki şekilde son bulur. Ya vazgeçtiğinde ya da öldüğünde. Biri benim elimde, diğeri ise gitme vaktim geldiğinde Allah'ın elinde. O zaman kendi elimden gelen tek şey devam etmek. Geride her var olanın en yüce hayrına hizmet eden bir şey bırakabiliyorsak, giderken gülümseyerek veda etmektir ölüm. Yaşamaya değer katarak veda etmektir ölüm. Yaşamın anlamı kendin ve herkes için iyi bir şeyler yapabilmektir bana göre. Gitmeden geride kalan çocuklara güzel bir dünya bırakalım. İçinde sevgi, saygı, birlik, barış, bolluk olsun. Karanlıksa sadece gecelerde olsun.